Mesela ben Orkun Kökçü'yü bu maçta görmek isterim. Türkiye Hakan, Orkun, İsmail.
Hakan Orkun, yani Bulgaristan maçındaki gibi.
İsmail'in de olduğu bir denklem.
Birini kesmen gerekiyor.
Birini kesmen gerekiyordan ziyade Hakan, Orkun, İsmail ve Arda'yı birlikte oynatacak bir formül de olabilir. Mesela
Nasıl bir formül yapacağız peki onun için?
Arda'nın sağ öne geçme ihtimali var ama bunu çok fazla istemiyor büyük ihtimalle. Ben istememesini de çok normal buluyorum. Real Madrid'de sekiz on numara oynamaya, oyunun merkezinde oynamaya alıştı. Fakat ne olabilir? Arda'yı ikinci on numara gibi önde Orkun'la beraber kullanabilir. Yani daha doğrusu şu düzen abi. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda ilk maçlarda biz nasıl oynadık? Barış Alper'in en uçta olduğu bir düzen vardı.
Evet.
Diğer oyuncular değişti. İşte Portekiz maçında ikinci maçta ciddi bir rotasyon yaptı hoca. Yunus sağa yattı. Arka tarafta değişiklikler yaptı e, savunma hattında. Ama genel o itibarıyla grup maçlarında Barış Alper Yılmaz'ın santrfor olduğu bir düzen. Fakat sonrasında Avusturya maçıyla beraber başka bir şey ortaya çıktı. Arda'yı en uçta kullandığı bir profil değişikliği yaptı.
Evet.
Sahte dokuz gibi. Onun derinleştiği, Orkun'la, İsmail'le, Hakan'la birliktelik kurduğu bir yapı. Gürcistan bugün çok büyük ihtimalle bir savunma takımı olarak yine derin blok beş üç iki karşılaması göreceğiz. Yani derinde bekleyecekler, kazandıkları toplarla geçişi oynamaya çalışacaklar. Gürcistan'ın şöyle bir durumu var. Teknik kalitesi çok yüksek bir takım, bir savunma takımı için. Yani bunu görebiliyorsun. İleri uçlarında görebiliyorsun. Davidashvili'de görebiliyorsun. E, Mikautadze, Kvare'de görebiliyorsun. Diğer orta sahalarında Mekvabişvili var mesela. sekiz karakterli bir oyuncu ama topu ayağına aldığı zaman teknik kaliteli Koçaraşvili'nin bile, yani bozucu bir oyuncu. Fakat topu aldıkları zaman teknik kaliteleri, pas kaliteleri gerçekten standardın üzerinde. Dolayısıyla topu al, kazandıkları anda tekrar kaybetmeleri çok kolay değil. E, ya da kontraya çıkmaları, o geçişi uygulamaları çok daha rahat olabiliyor başka takımlara göre. Teknik kalite problemleri olan takımlara göre. Dolayısıyla böyle ekiplere karşı, böyle savunma takımlarına karşı oynarken topa sahip olmak, topun kıymetini bilmek çok daha önemli hale geliyor. Bu yüzden Gürcistan gibi savunma takımlarına karşı kontrolü arttıran, ekstra bir orta sahacı kullanan e, düzenlerin mantıklı olduğunu düşünüyorum.